Hakemimizin işaretini bekliyoruz ve üçüncülük maçı heyecanlı bir şekilde, evet şu anda başladı. Dobot'ta, X-Fear'da bu yarışmada, RoboWars'ta gerçekten akıllara kazınan robotlar oldu. Şahsen ben bu iki robotu hiç unutacağımı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten ikisi de birbirinden özel özelliklere sahip, yeteneklere sahip ve üzerinde çok emek olan robotlar. Evet, birbirlerine karşı ne hamle yapacakları soru işareti. Yine X birde şunu belirtmek istiyorum. Takım ruhu gerçekten çok fazla. Çünkü aralarında sürekli konuşuyorlar ve fikir alışverişinde bulunuyorlar. Artık sonlara doğru da gerçekten burada herkes arenaya odaklanmış bir şekilde. Her Şimdi devam ederken bir önceki round'un tekrar kazananı ve kaybedenini sizlere söylemek istiyorum. Kazanan Dobot oldu, kaybeden ise X-Fear oldu. Şimdi bu ikinci round. Ee, bu round aslında belirleyici bir round. Çünkü yine Dobot kazanırsa üçüncü Dobot oluyor. Fakat X-Fear kazanırsa üçüncü rounda uzatma oynuyoruz ve sonrasında üçüncümüz belli oluyor. Şimdi heyecanla tabii ki gözler arenada. X-Fear bir pil değiştirmesi yaptı. Round arası pil değiştirme isteğinde bulundu ve yarışmacılar round arası pil değişikliğinin ardından farklı bir sonuç alabilir miyiz? Yine X-Fear şu an arena köşesinde ve Dobot bunu avantaja çevirecek mi bilmiyorum. Evet, Dobot yine sert bir şekilde X-Fear'ı itmeye çalışıyor ve arena köşesinde olması onun için dezavantaj olabilir. Evet, kendini toparladı gibi X-Fear arena köşesinden kaçtı.
Dobot sert bir şekilde hamlelerine devam ediyor. Bu arada iki robotun da ağırlıklarının hemen hemen aynı olduğunu söylemiştim. Dobot iki buçuk kilogram ağırlığında. Arada X-Sphere arenanın tam köşesinde derken Dobot X-Sphere'ı arena dışı bıraktı ve yarışmamızın üçüncüsü Dobot oldu. Yani Dobi Team. Şimdi iki takımla da evet, takımlar birbirini tebrik ediyor. İki takımı Hı hı. İki takımı biz de tebrik ediyoruz bu arada. Kazanan Dobi Team oldu. Tebrik ederim. Konuşmak ister misiniz? Tamam. Peki, tebrik ederim sizleri.
Teşekkürler.
Ne hissediyorsunuz? Nasıl bir deneyimdi burada üçüncü olmak?
Yani biraz biraz şanssızız aslında.
Neden?
Şu pilotaj hatasını yapmasaydık sanki hani itemeyeceğimiz robot yok gibiydi ama sağlık olsun. Üçüncülüğü aldık en azından.
Evet, üçüncüsünüz ve sonuçta üçüncülükte de bir ödülümüz var.
Evet, evet, evet.